Arkadaşlar bugün sizlere Temmuz ayının Kova burcunun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane dileğiniz var. Bu iki dileğiniz olacak. Çok yakında olacak. Ayrıca bir yine yola gidiyorsunuz. Bu gideceğiniz yol iki kişilik bir yoldur. Ama bu gideceğiniz iki kişilik bir yolda böyle bir tarla mı, arsa mı, bir ev arazi mi, böyle bir yere gidip bakacaksınız. Yani niyetinizde almak istediğiniz bir şeyler var, onu da alacaksınız. Mahkemelik bir işiniz var. Bir avukatlık, bir mahkemelik, devlet kapıyla alakalı bir işleriniz var ama o işlerinizi de kısa zamanda çözeceksiniz. Fırsat sizin olacaktır. Evet, işle alakalı arkadaşlar, iş bekleyenler, iş değişikliği var. Ayrıyeten ticari anlamda gelir getirecek veya ben bu işi istemiyorum, esnaflık yapacağım, ticarete atılacağım diyorsanız da bazılarınızda bir iş değişikliği görünüyor ve o işinizde olacaktır. Köstebek tipli böyle kişiler çıkmış. Bu köstebek tipler fallarımızda arkadaşlar sinsi demektir. Etrafınızda sinsi kişiler var, onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yine grup şeklinde arkadaşlarla böyle bir tatil gibi yere gitme fikriniz var. O yere de gidiyorsunuz. Ayrıyeten iki kişi arasında bir dedikodunuz çıkmış. Yani iki kişi arasında dedikodu yapılmış. Yani sizin hakkınızda iki kişi. Bu iki kişi de ayrılmaz bir kişiler. Yani sürekli beraberler. Dedikodu var. Ayrıyeten arkadaşlar böyle bir ortaklık işi var ama bu ortaklık işinden siz her iki kişiden biri bu ortaklık olayından ayrılmak istiyor ama karşı taraf biraz zorluk çıkarıyor. İşte bu da biraz suçlar sizdedir arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, ortak hiçbir şeye babanızla bile ortak işe girmeyin. Bu bir örnek veriyorum ama kesinlikle bir karış yer bile alsanız ortak değil. Az olsun, temiz olsun, kendinin olsun. Evet, bu ortaklık işi var. Bu karşı taraf biraz zorluk çıkarıyor ama az biraz sabretmeniz gerekiyor. Sonuçta onu başınızdan def edeceksiniz. O ortaklık olan işinizdeki olayınızda. Duygusal anlamdaki ilişkilerinizde yine bazılarınızda düşünceli böyle bir durum görüyorum. Bir ayrılma var, bir küsme, bir ayrılma, bir küsme ama bazılarınızda da barışma var, merak etmeyin. Şimdi Oğlak Burcu'nun Kova Burcu, Kova Burcu'nun tabağına bakıyorum arkadaşlar. Evet, sizi dört gözle bekleyen birileri var. Bu birilerinin harfleri çıkmış arkadaşlar. Ben burada size izah edeceğim. Başında, ortasında, sonunda o kişiyi siz bileceksiniz. İlk harfi E. E, F, K.
Son harfimizde A harfi çıkmış arkadaşlar. Bu söylediğim harflerden sizi bekleyen, dört gözle bekleyen, yolunuzu bekleyen birileri var. Bazıları harften ise duygusal anlamda bir beraberlik yaşayacaksınız. Bazı o içindeki harften olandan da yeni bir ilişkiye başlama dönemine gireceksiniz. Evet, yine evli çiftler arasında bazı anlaşmamazlıklar var. Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bazılarınızda ama maalesef sonuç mahkemede bitecek. Ama bu bazılarınızda bu evliliğin sonlanmasının nedeni de erkek tarafından kaynaklanıyor. Yani erkek tarafın ailesinden kaynaklanıyor. Yani bir yuvanın yıkılmasına neden olunuyor. Olsun, merak etmeyin. Biterse bitsin. Allah büyüktür. Önünüze çok güzel fırsatlar doğacaktır. Evet, bir paketiniz var. Bir doğum günü birilerine bir karşılıklı birbirinize bir şeyler alma olayınız var. Bir araba çıktı arkadaşlar. Arabası tamirde olanlar sanki kaza yapmış. Arabanın örneğini veriyorum. Yok farıdır, yok aynasıdır. Böyle bir tamirde olan araba bakım işleri olan kişiler var. O da çıkmış. Ayrıyeten parada büyük olan bir şeyde elde de büyük, parada da büyük bir şey alıyorsunuz. Bu ev olur, araba olur, o niyetinizde oluyor arkadaşlar. Evet. Temmuz ayının Kova burcunun yorumunu da burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Beğeni, yorumlarınızı özellikle bekliyorum. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Özel bakım yaptırmak isteyenler. 0541 303 63 numaradan 63 71 numaradan bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.